Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor ve bugün İstanbul Esenyurt'tayız. Esenyurt'ta sektöründe marka bir isim Göcenler Makina Kalıp'a konuk olduk. Yanımızda da firmamızın sahibi Onur Göcen bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Onur Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz bizleri mekanınızda ağırladığınız için öncelikle.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyelim tekrar. Onur Bey, sektörünüzden vermiş olduğunuz hizmetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle biz biraz sizleri tanımak istiyoruz. Sektöre girişiniz nasıl oldu, biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, mahalleden bir arkadaşımın, biz alaylıyız bu meslekte. Ee, bu işi yapabilir misin? Akıllı bir adam mısın diye söyledi. Biz de <laughs> aptallıyız deyip girdik. Öyle devam ediyoruz.
Kaç yılından beri sektörün içerisindesiniz?
iki bin bir yılından beri bu işin içerisindeyim.
iki bin bir yılından beri.
Evet.
Peki nasıl bir birikim yaptık da burayı kurduk?
Nasıl bir birikim yaptık? Ee, ben çok çalıştım.
Nerelerde çalıştık öncesinde?
Sakıp Sabancı'nın bir lafı var ya, çalış çalış çalış.
Hı hı.
O, o tempoda çalıştım. Gayri safi kendi bir birikimim vardı. Aileden de gelen bir katkıyla böyle bir işe kalkıştık.
Hı hı.
İnşallah devamını.
Bu işte tecrübeniz var ama değil mi şu anda?
Tabii tabii var var evet.
Evet.
Biz
Kaç yılında kurduk Göcenler Makine'yi?
iki bin on altı bir Mayıs, bir Nisan özür dilerim.
iki bin on altıda burayı kurmak nasip oldu sizlere.
Evet.
Peki biraz işinizi sizden dinleyelim. En iyi siz anlatırsınız. Neler yapıyorsunuz burada?
Ee, biz e, açılış sebebimiz aslında televizyon e, fason kesim üzerine açtık ama kalıpçılık da var altyapımızda. Dolayısıyla kalıpçılığa doğru gidiyoruz. Ee, yani iki bin on altıda kurduk. Daha yeniyiz ama iyi gidiyoruz şu an.
Hı hı.
Ee, büyük firmalarla e, partneriz şu an. E, yetiştiremiyoruz çok şükür. Öyle bir de bir durum var. E, bizi idare ediyorlar hatta.
Ne güzel.
E, bakalım ne, daha yeniyiz.
Evet, tel erozyon dediniz.
Evet.
Nedir bu? Biraz açıklayın bize.
Tel erozyon, e, erozyon biliyorsunuz aşındırma diye geçiyor. Telle aşındırma tabiriyle kısaltılmış hali. E, hard steel, e, sert malzemeleri iletken olacak şekilde hassas, mikron hassasiyetinde kesim operasyonu yapıyoruz. Tel erozyonun kısacası bu. Ve e, şu an kullandığımız bütün e, nesnelerde bir kalıp ürünüdür.
Hı hı.
Bu kalıpların da hassas olması lazım. Atıyorum televizyon, D V D, otomotiv, bir dünya parça. Bu parçaların hepsinin yapılmadan önce kalıplanır. Kalıpları da belli bir operasyonlara girer. Bu olmazsa olmaz operasyonlardan biri de tel erozyondur.
Hı hı.
Biz de o e, firmalarda partnerliği biz sağlıyoruz.
Peki örneklendirirsek ne tür çalışmalarda yapılıyor?
Ne, ne tür çalışmalar? E, Nasıl açsam size bunu
Mesela daha önce nerelerde bu tarz çalışmalar yaptık televizyonla ilgili?
e, firma ismi versem bir sakıncası yok herhalde. E, Simon'un herhangi bir e, elektrikli süpürge kalıbının işte e, yuvasından tutun, televizyonun e, arka kapağından, e, board kutularından, klimalardan, şu an her şeyi gösteriyorum. Klavyenin kalıbından, tuşlarının kalıbından.
Hı hı.
Bunların çoğu erozyon, işte kalıpçılık sisteminin e, gizli öğeleridir bunlar.
Hı hı.
Dışarıdan bilinmez ama içeride çok büyük bir ustalık, büyük bir emek vardır. Bu da onun iş, o işin bir parçası aslında. E, büyük yatırımlar, büyük maliyetler gerekiyor bunlar için. Ülkemizde inşallah daha iyi durumlara gelir. Çünkü sanayi büyük bir fonksiyon.
Evet.
E, diyeceklerim bu kadar gidecek.
Evet. Ee, ve şu anda kalıba doğru kayıyoruz dedik. Biraz da kalıptan bahsedelim o zaman.
Kalıp e, elle yapılan işin e, maliyeti fazla, zamanı uzun. Ama kalıba dökersek biz bunu hem ürün fazla, hem maliyet uygun, hem de istihdama cevap verebiliriz. E, nasıl cevap verebiliriz? Atıyorum bir süpürge el yapımıyla, el ustalığıyla yapılması aylar sürer. Bunlar işte seksenlerde, yetmişlerde çok pahalı oluyordu. E, şu an kalıpçılık gelişti, kalıp yapımı hızlandı, makine desteğimiz çok büyük. E, dolayısıyla daha fazla ürün, daha fazla kalıp, fiyatlar da farkındaysanız daha uyguna gidiyor. E, kalıpçılık sektörüne bizim de girmemizi istiyorum e, firma olarak.
Hı hı.
Tabii bu da e, biraz daha zaman alacak. Ben konuyu biraz dağıtıyorum ama çok komplike bir e, şey değil diyarak e, anlatıyorum.
Yo, gayet güzel gidiyorsunuz. Hı hı.
E, her şeyin bir kalıbı vardır diyorum ben. Biz de kalıp yapmalıyız diyorum.
Peki şu anda kaç tane makinemiz var?
Şu anda e, erozyon bölümünde iki tane televizyonumuz, televizyon tezgahımız var. E, ikisi de sıfır. E, talaşlı imalat bölümünde de önümüzdeki aylarda birkaç makinemiz daha gelecek kısmet olursa. E, tamamen kalıphane bölümümüzü bitirip e, hızlı bir şekilde sektörde ilerlemeyi düşünüyoruz. Freze ve e, torna, işte taşlama gibi tezgahlarımız mevcut. Nasip olursa daha da e, devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Çok güzel. Ekip de önemli bu işte. Kaç kişilik bir ekibiniz var?
E, şu an beş kişiyiz. Ekibim toy, yetiştiriyorum. Gece gündüz emek var. E, bir yandan hem e, arkadaşlar teknik destek oluyoruz. E, özellikle genç elemanlar, genç e, nesil istiyorum. Hem benim aynam olsun istiyorum. Öğrettiğim onda kalsın, üstüne kendi koyabilirse koysun. E, bir de e, genç genç çocuk ve e, daha doğrusu genç e, neslin ailesinin arkasında durmasını istiyorum. Alışveriş merkezlerinden uzak dursunlar.
Hı hı.
E, bizde şöyle bir laf vardı. Altın bilezik.
Evet.
Onlardan taksınlar gelsin burada işte herhangi bir sanayide.
Genelde bu sektörlerde zaten çırak yetişmiyor. Çok zor bulunuyor elemanlar.
E, tabii kimse elinin pislenmesini istemez.
Evet.
Bizim elimiz biraz kirlidir.
Masa başı arıyoruz daha çok.
E, öyle ama e, bu işin de e, zanaat dediğimiz kısmı var.
Ya bu çok önemli. Bunu ileride görürsünüz. Yani otuz beş yaşından, kırk yaşından sonra görürsünüz. yirmili yaşlarda kimse bunu görmez zaten.
Kesinlikle.
E, biz de o yaşlarda e, çalıştık. Bir şeyler kazandığımızı düşünüyoruz.
Şu anda ekibinizle kurdunuz, gayet güzel bir şekilde devam ediyorsunuz.
İnşallah.
Peki nerelere kadar ulaştırıyorsunuz bu hizmeti?
E, firma bazında söylersem Öztiryakiler, e, ilk çalıştığım yer A F S bıçak var mesela. Kimse bilmez. E, ev hanımları e, blenderların bıçaklarını imal eden Türkiye'nin sürpriz bir firması, gizli bir firması mesela. Çok iyi bir yer.
Hı hı.
E, hatta e, birçok Arçelik, Bosch, işte Sinbo hepsinin bıçağını bu imal eder. Onlar onun gibi bu gibi firmalara.
Büyük firmalarla, kurumsal firmalarla çalışıyoruz.
Evet, kurumsal, tabii kurumsal firmalarda çalışıyoruz. Tabii Hikmet Usta'yı da es geçmiyoruz. Onun da işlerini yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
İstanbul'da mı peki sınırlı daha çok bölge olarak?
Ee, İstanbul'da mı sınırlı? Antalya, Çanakkale Üniversitesi'nde birkaç numune parça kesimi yaptık. Ee, yani test, tez hazırlayacak birkaç öğrenci abilerimiz diyelim. Oradan bizden profesör olacak, hatta tez yazacaktı.
Hı hı.
Onlar da bize iletim sağladılar web sitemizden. Biz de tabii kırmadık. Vazifemiz neyse onu yaptık. Öyle devam
Çok güzel. Aslında talep gelirse her yere gidebiliyoruz değil mi? Buradan izleyicilerimize bunu aktarabiliriz.
edelim. Çin'den buraya geliyorsa buradan da Çin'e gider diye düşünüyorum. Ee, Birçok firma Çin'den kalıp getiriyor. Ben bunu aslında ne istemiyorum. Ee, Biz para kazanalım. Niye Çin'e para kazanıyoruz?
Kesinlikle. Yerli malı.
Bakalım ne olacak.
Çok güzel. Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Onur Bey? Bu işin püf noktası nedir? Neye borçlusunuz başarıyı?
Hizmet verirken şöyle biz e, imalatın durmasını istemiyoruz hiçbir firmada. Özellikle Sinbo benim çıkış kaynağım. Sim, e, Öztiryakiler benim çıkış kaynağım ve bunlar da bilirler benim hani öyle imalatı duracak işe izin vermeyeceğimi. Yani gönderirler, onu bu sabah lazım. Bunu ne yap, net yap derler. Bana gönderirler. Ben o işlemini ne gerekiyorsa yapar. Tekrar firmasına sabah işte pazartesi sabah mesai teslimine gönderirim. Yani bu e, firmanın ciddiyetini, firmanın e, işine sahip çıktığımı gösteriyor. Bu şekilde ilerledim. Bu şekilde e, bu işin püf noktasını yakaladım. Cumartesi pazar çalıştım. Çalıştırıyorum, çalışıyoruz. Arkadaşlar hatta böyle diyor, ya cumartesi mi geleceğiz diyor ama yok geleceğiz çünkü biz hizmet vermek zorundayız. Ee, ne zaman ya ben yok yapmayacağım, yapamayacağım, iki gün, üç gün, beş gün dersem ben de bir günlük işi bu adamın, bu firmanın on tane elemanının, on tane işçisinin bir gün boyunca boş kalmasına sebep oluyor.
Evet.
Biz bunu istemiyoruz. Biz e, çalıştığımız firmaların işini aksatmak değil, işine destek olmak istiyoruz ve bu şekilde tabii de bu şekilde gidiyoruz.
Zaman çok önemli diyorsunuz bu işte.
Yani zaman işte artı eşittir para, mesai, bunlar çok teferruatlı şeyler ama biz elimizden gelen hızı firmalara sağladığımız sürece biz de Bizi nazımızı çekiyorlar. Biz de gidiyoruz.
Evet, aslında bu da firmanızın tercih sebeplerini ortaya çıkarıyor değil mi?
Evet, aynen öyle.
Müşteri memnuniyeti ön planda çünkü.
Biz, ben oradan yakaladım zaten. Biraz hani kimisi e, güzel satar, kimisi güzel şey yapar ama biz de bu noktayı yakaladık bu işe girerken öyle devam ediyoruz.
Buradan gidiyoruz, devam ediyoruz.
Ba- Şöyle bir şey var, hani bayram öncesinde bayramda çalışıyor muyuz? Evet çalışıyoruz dedik.
Hı hı.
Bayramda çalıştık. E, bir gün izin verdik herkese. E, tabii diğerlerini de böldük böyle bir gün iki gün e, tekabül etti.
Hı hı.
Bayramda çalışıyoruz dedik. E, bayram öncesi geldi. Bayram sonrası işlerini teslim alıp devam ettiler. Biz bu şekilde bir destek ver- verdik.
Ne zaman ihtiyaç olsa Göcenler Makine burada diyebiliriz o zaman.
Tabii tabii. E, öyle evet.
Peki ilerleyen günlerde başka projeler olacak mı? Nerelerde göreceğiz sizleri?
Aslında patentini aldığımız birkaç ürünümüz var ama e, daha e, büyük bir yatırım gerekiyor. Daha dolayısıyla yani daha sonraki işler bakalım. Yani biz de hani bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. E, Üretmezsek hep e, dışarıya bağlı kalırız. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bakalım.
İşi büyütmeye kararlısınız.
Tabii tabii tabii. Yani böyle kalmasını istemiyorum.
Çok güzel. Peki sektörün gidişatından memnun musunuz şu anda Onur Bey?
Ee, şöyle diyeyim. E,
Gelen ta- talepler sizi tatmin ediyor mu?
İstanbul Makina bir, bir firma var. Mesela makine tedarikçisi. Türkiye bazında bu sene yüz yetmiş tane makine sattık diyor. Bu makineler gerçekten e, maliyetli makineler.
Hı hı.
E, bu makineleri satıyorsa Türkiye'de bir hayat var demek. Ve son on yıl, on iki yıldır e, inşaata e, yüklenildi. İnşaat yapıldı. Ama bir baktığınızda inşaat aslında elektriğiyle, priziyle, eve gidecek televizyonla, mobilyasıyla bunu destekleyecek sanayiye ihtiyaç var. Sanayi de onunla beraber gelişti aslında. Şimdi e, sanayiye yatırımın yani getirdi aslında inşaat. Hani inşaat yaptık. Neyi yapıyorsunuz? Sadece inşaatla kapatırsak gözümüzü sadece inşaat yapmış oluruz. Sadece duvar olmuş olur ama o duvarı dolduran, duvarın içerisini dolduran e, hatların hepsi sanayiden geçiyor. Demek ki bizim onu yeter ona ona yeterli bir sanayimiz var aslında.
Kesinlikle en önemli kollardan biri.
Bizim bunu değerlendirmemiz lazım ve e, Almanlar nasıl sanayiyle yani dünyanın birinci numarası. Demek ki sanayi olmazsa olmaz. Biz sanayimize yüklenelim.
Kesinlikle.
Sanayimize, yani devletimiz sanayiye teşvik teşvik, vergiye düşürsün. Bir şeyler yapsın yani bize.
Hı hı. Evet, bir, bir takım sıkıntılar da var tabii sektörde.
<laughs>
Bunları da duyurmuş olduk burada.
Ya olacak kadar. Onlar e, onlar yani devletimiz de kendi idame etmesi için belli kuralları var. Onunla yapacak bir şey yok.
Umarım giderilir diyelim Onur Bey.
Umarım.
Peki izleyicilerimize neler aktaracaksınız buradan?
Genç nesil, genç nesil. Ben hani çok yaşlı değilim. E, kendim yaşlı görmüyorum. Yani otuz otuzlardayım. Yani evet.
Değilsiniz zaten. <laughs>
Ama e, benden on sene, on yaş ufak, on beş yaş ufak meslek sahibi olsunlar. Ne olursa olsun meslek sahibi olsunlar. Ben hiç yadırgamıyorum. Yani ama gidip de e, Vurdum duymaz olmasınlar. Çünkü vatana millete hayırlı olduklarının o zaman farkına varacaklar. Yani kırkından sonra.
Kesinlikle.
Ben bu kadar. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Başka bir programda görüşmek üzere diyelim.
Sağ olun. İnşallah.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız sizler için İstanbul'da Esenyurt dedik ve Göcenler Makine Kalıp'tan sizlere sesleniyoruz. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.